Bugün uzun yıllardır konuşulan ve herkesin ismini bildiği ama detaylardan bir haber olduğu Ereğli Demir'i işleyeceğiz. Borsada hisse araştırırken nelere dikkat etmenize örnek olacak bir eğitim videosudur. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar ne diyorduk? Bir şirketin hissesini aldığınızda o şirkete ortak oluyorsunuz. O yüzden şirket faaliyetlerini iyi öğrenmek öncelikli hedefimiz. Ereğli Demir bir OYAK girişimidir. Peki OYAK nedir? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sosyal gelirleri dışında bir emeklilik fonu gibi yapılanmış olan tüzel bir kurumdur. Yaptığı ek gelir faaliyetleri ve ortada oluşan devasa bütçeyle muhteşem bir oluşum haline geldi. Askeriyenin vermiş olduğu disiplin olsa gerek, girdikleri her girişimde güvenilir girişimlere imza attılar. Bugün Ereğli Demir hacimsel olarak o kadar büyüdü ki alanında Türkiye'nin lokomotifi oldu. Hisse olarak %49.54'ü Ataer Holding'de. Ataer Holding'de OYAK'ın bir kuruluşudur. %50.46'da diğer hissedarların. Bunun içinde %47.3'ü halka açıklık oranıdır arkadaşlar. 1960'tan bu yana büyüyerek geldiği bu serüvenine çok büyük bir katılım daha yapıyor ve Malatya Hasan Çelebi'de kurulacak zenginleştirme peletleme tesisini kuracak. Bu tesisle birlikte Türkiye'nin demir cevher üretiminin %65'ini tek başına karşılayacak. İnceledikçe içim açılıyor, yüzüm gülüyor arkadaşlar. Ereğli Demir'in Ocak 2020 hisse değeri 4.60 TL. Kur 5.95'ten 0.77 sent. Şu an 23.98'den işlem görüyor ve anlık kur 42.54, 0.56 sent. Şimdi şu ara bilgiye bir yer verelim arkadaşlar. 2024 ile 2025 inşaat sektöründe enflasyona bağlı ham madde artış hızı ile arz talep dengesizliğinde inşaat üretimleri çok yavaşlamıştı. Ve en büyük kalemlerden biri olan demir çelik talebine buna bağlı azalmıştı. Bakın altın bilgi. Bunu cebimize koyalım. Ralliyi ne tetikler? Talep. Şimdi 2020'den bu yana Ereğli Demir yatırımlara devam ediyor. Maden sahalarına yeni lisanslamalar aldı. Ama talebe bağlı üretim hızındaki yavaşlama karşısında hisse değerinde ralliye giremedi. FK değerine baktığımızda 19.6. Bu bizim için tam pozitif bir oran değil ama PD bölü DD yani piyasa değerinin defter değerine oranı 0.6. Bu bizim için pozitif bir değerleme. Hissenin ucuz kaldığına dair en temel bilgi. Teknik olarak baktığımızda bugünlük tabloda yükseliş trend aralığının dip seviyesinde. 20 TL'nin altına doğru bir sarkma gerçekleşmezse ilk yukarı hedefi 34 TL'dir. Muazzam bir kar oranı verir. Ama burada eklemek istediğim bir konu var. Pollyanna olmayalım. Unutmayın, ortak olmayı düşünüyorsun. Malatya tesisi senelik ortalama 700 milyon dolar sermaye harcaması yapması bekleniyor.
Aşağı baskılanmış olan demir çelik fiyatları Ereğli Demir'i nakit bulmakta zorlayabilir. Çin'in ihracat kapasitesine bağlı olarak Amerika'nın uyguladığı vergilerle birlikte Çin'in karşı hamleleri demir çelik tarafında fiyatsal olarak bir hareketlilik sağlasa da Ereğli Demir için Türkiye iç pazarda halen net bir talep oluşmadı. Yani bu Çin olayı da Ereğli için nakit bulmaya bir çözüm olmadı. Yatırım sepetinde olmazsa olmazlar arasına benim için girdi ve kesinlikle uzun vadeli olarak yer alacaktır. Tüm pozitif ve negatif bilgileri bir kenara koyalım. Şirketi tanımaya devam edelim. Bizim için risk faktörlerden biri neydi? Siyasete bağlı olmak. Ereğli böyle bir kurum değil. Yani bugün siyasi bir değişim o yağın yapısını değiştirmeyeceği için yine kendi iş politikası ile devam edecektir. Peki Kürşat, sen olsan ne yapardın diye sorarsanız kesinlikle uzun vadeci olurdum. Ve her ayki birikimim sepetime ayırdığım bütçenin %10 civarını Ereğli Demir'den toplardım. Ne zamana kadar yapardım bunu? Dolar enflasyonuna bağlı kendi değerini dolar bazlı olarak düzelttiği ana kadar mutlaka bekletirdim. Ne demek istiyorum? 2027'deki 0.77 sent hisse değerini önce dolar enflasyonuna bağlı olarak 1.29 dolara taşıyacak. İkinci olarak bu açığı kapadığında piyasadaki arz talep bu süreçte ne kadar olmuş? Buna bakarım. Oradan da büyüme sağlamasını ekstra oldu mu mutlaka değerlendiririm. Ocak 2015'te bile dolar bazlı hisse değeri 94 sent, neredeyse 1 dolar. 10 yılda yapılan yatırımlar büyüme oranına baktığımda bugünkü fiyatını karşılamıyor. Daha yüksek olmasını illaki beklerdim. O yüzden kesinlikle uzun vadeli güzel bir yatırım olacaktır benim için. Videomu bitirmeden önce altından da bahsetmek istiyorum. Halen yatay seyrine devam eden 4250 dolar ile yükselişini sınırlayan altın oturdu Fed'in faiz kararını ve açıklamalarını bekliyor. Bakalım altın aşağı yönlü mü yoksa yukarı yönlü bir yol mu çizecek? Hep birlikte 10 Aralık'taki toplantı sonucunda yeni yön için analizimizi o gün mutlaka izleyin. Arkadaşlar ben burada size eğitici bir video çekmek için Ereğli Demir Çelik fabrikalarını inceledim. Burada paylaştığım bu bilgiler bir yatırım tavsiyesi değil, borsayı inceleme namına bir eğitim videosudur. Siz de yatırım yaparken bu örneği verdiğimiz gibi ve kendiniz de üstüne eklediğiniz bilgiler ışığında yatırım yapın. Bilgi her zaman güçtür. Ayrıca kanalıma destek olmak için yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve bu tarz içerikler için bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ben Kürşat Kafkaslı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.